Astroloji bir inanç meselesi değildir. Geçmişte yaşananlara bakarak bugünü ve geleceği öngörmemizi sağlar. Kendimizi ve içinde bulunduğumuz evrenin kurallarını olasılıklar dahilinde anlamamıza yardımcı olur. Yaratılış amacımıza uygun, bizi ruhsal olgunluğa ulaştıracak yolu seçmemizde bize rehberlik eder. Muhittin İbnül Arabi der ki, uyanana kadar insan gezegenlerin tesirindedir, uyanmış insan gezegenlere tesir eder. Astroloji ilminin rehberliğinde uyanışa açılan kapıları birlikte aralamaya ne dersiniz?
Merhabalar sevgili Oğlak Burçları. Bu videomuzda Aralık ayının burcunuza olan genel etkilerini değerlendireceğiz. Ee, diğer aylık yorumlarda olduğu gibi bu ay hafta hafta değerlendirme yapmayacağım arkadaşlar. Fakat Instagram ve TikTok hesaplarımda aktif olacağım. Dolayısıyla takip etmiyorsanız takip etmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi Aralık ayında tabii ki sizi bilgisiz asla bırakmam. Çok önemli tüm gündemleri aslında anlatıyor olacağım. Öncelikle bir Aralık'ta Merkür sizin burcunuza geçiyor. Ve on bir Aralık itibariyle Merkür'ün gölge hareketi, yani önce durağan sonra retro hareketi başlıyor sizin burcunuzda. Ve yirmi üç Aralık'ta da Merkür Yay burcundaki retro hareketine devam ediyor. üç Ocak iki bin yirmi dörde kadar. Dolayısıyla yeni yıla Merkür'ün retrosuyla giriyoruz. Peki öncelikle Merkür'ün düz hareketi on bir Aralık'a kadar olan süreç sizi nasıl etkileyecek? E, tabii daha aslında tabii Güneş ve Mars sizin halen on ikinci evinizde olacak bu süreç içerisinde. Dolayısıyla Merkür birinci evde biraz daha böyle dışa dönük olmak. Yani zaten uzun zamandır içsel konulara yöneliyorsunuz. Sağlık konuları, biraz daha plansız konular, bilinçaltı konuları, biraz daha bunlarla haşır neşir olduğunuz bir süreç. Merkür'ün geçmesiyle beraber daha çok kendinize gelmeye başlayacaksınız. Yani daha böyle e, iletişim odaklı, daha sosyal, daha işte kararlar alan, planlar, planları olan, bunları uygulayan, e, işte hedef odaklı olan bir duruma doğru sizi götürecek Merkür'ün Oğlak Burcu'ndaki seyahati. Aynı zamanda yolculuklar, sosyal ilişkiler, işte imzalar, anlaşmalar, e, sosyalleşmekle ilgili konular dediğim gibi daha fazla ön plana gelebilir bu süreç içerisinde. E, sonrasında Merkür retroya girdiği zaman sizin burcunuzda Oğlak'taki retrosu nasıl etkileyecek sizi? Bir kere e, burada biraz daha hata yapmaya yatkın olan siz olabilirsiniz. Şimdi Merkür'ün retrosunda ne yapılır, ne yapılmaz, ne getirir, ne götürür bunları genel videoda anlatacağım. O yüzden izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ediyorum ilk etapta onu. Şimdi gelelim sizin burcunuzu nasıl etkileyecek. Şimdi tabii şunu da söylemem gerekiyor. Her burçta bunu hatırlattım ve anlattım. Burada da anlatacağım tabii ki.
E, hiçbir göksel etki bizde ve bizim hayatımızda var olmayan bir şey tetikleyemez. Yani Merkür Retrosu geldi, eyvah tükaka, Merkür Retrosu geldi, işin ilişkin bitti, şu oldu, bana bu yapıldı. Yani buradan bir çıkmamız gerekiyor öncelikle. Çünkü e, gezegenlerin öyle bir gücü yok. Yani bizde var olmayanı açığa çıkartmak gibi bir gücü yok. O yüzden bunların her hepsinin bizim tekamülümüz için gerekli olduğunu bilmek gerekiyor. Ve bizim sorumluluğumuzda da olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yani çözüm de bizde. Peki Retro Merkür Oğlak'ta size e, hata yapmaya daha açık olabilirsiniz. O yüzden demek ki kararlarınızı alırken daha dikkatli, daha kontrollü olmakta fayda var. Geçmişteki hatalarınız önünüze gelebilir çözmeniz için. İşte geçmişte ben şuraya imza atmıştım, meğerse yanlış yapmışım. Bak sonuçları bu oldu, önünüze gelebilir. İşte geçmişte şu kararı vermiştim ama aslında bu karar yanlış olabilir gibi. Veya işte iş, e, ilişkiler açısından böyle bir işiniz gücünüz varsa işte iş yaptığınız, hizmet verdiğiniz insanlara diyelim ki gelebilir, sorun çıkartabilirler gibi. Onun dışında siz daha dalgın, daha unutkan, daha kafası karışık olabilirsiniz. Biraz daha e, sağlıkla ilgili sorunlar açığa çıkabilir burada. Önce tabii gölgeleri anlattım, sonra olumluları da anlatacağım. E, o yüzden bu, bu saydığım konulara daha dikkat etmek gerekiyor. E, tabii olumlu etkileri de var. Çünkü bir de Merkür zaten Jüpiter'de güzel bir açı kuracak bakın. Yani olumlu anlamda e, size bazı fırsatlar da getirecek aslında. Yani e, geçmişten gelen bazı fırsatlar, destekler, çocuklarınız varsa onlarla ilgili güzel işte övgü duyacağınız onların başarıları veya onların hayatında güzel çözümlenmelerinin olması veya sizin e, işte aşk ilişkilerinde, flört ilişkilerinde, partnerinizle ilişkinizde ondan destek almanız, sosyal çevrenizden destek almanız, finansal konularda büyümek ve genişlemeniz e, ve burada e, hak edişleri almanız aslında söz konusu olabilir bu süreçte. Yani olumlu etkiler de getirecektir size. Merkür'ün Yay burcundaki gerilemesi peki nasıl etkileyecek? on ikinci evinize doğru gerileyecek. Bu da yine sağlık, sağlığa dikkat. Yani sağlıkla ilgili bir takım sorunları gündeme getirebilir. İlla sizin olmak zorunda değil, yakın çevrenizin sağlık konuları olabilir. Ve yine burada Merkür'ün Yay retrosu sırlı konuları açığa çıkartabilir. Yani bu sırlı konular tabii ki sizin etrafınızdaki insanların bilmediğiniz sırları varsa ama sizin bilmeniz gereken sırlar varsa bunları açığa çıkartabilir. Veya bu sizin kendi iç dünyanızdaki konular olabilir. Yani sizin e, kendi içinizdeki bilmeniz gereken bilinçaltı kalıplarınız, bilmeniz gereken gölgeleriniz sizi bunlarla yüzleştirebilir. Bunun dışında tabii maalesef gizli düşmanlıkları da tetikler bu konu. Bunları da açığa çıkartabilir Merkür'ün Yay retrosu ve olumlu tarafına bakacak olursak eğer sezgileriniz oldukça güçlü olur ve bir takım böyle E, içsel planlamak, içsel konular, işte kendinizi şifalandırmakla ilgili konular, freelance işleriniz, güçleriniz vardır. Yani böyle kendinizi kapatıp kendinize yönelmek ya da dediğim gibi freelance işiniz falan varsa işinize gücünüze yönelmek, yaratıcılığınızın ve üretkenliğinizin artması olumlu anlamda bunları da getirecektir. Yani farkındalık çalışmaları yapmak için çok da güzel bir zaman aslında. Tüm ay aslında bu konuda destek e, geliyor size. Şimdi bakalım e, burada aynı zamanda dört Aralık tarihinde Venüs Akrep Burcu'na geçiyor. Bu da sizin sevdiğiniz bir konum. Çok e, sekstil bir açı yapıyor, iyicil bir açı yapacak size Venüs. Ve Venüs de Akrep Burcu'na geçtiği gibi Satürn'le çok güzel trine açısı var. Jüpiter'de karşıtlığı var. Şimdi bunlar nedir? Şimdi on birinci ev Venüs Akrep size çok güzel şanslar, fırsatlar getirir. Sosyal çevreden, teknolojiyle alakalı konulardan, sosyal medyada aktif olmak ya da öyle bir şeyiniz, hobiniz varsa, işiniz gücünüz varsa, e, insanlardan fırsatlar, destekler görmek, işte finansal konularda iyileşmelerin olması, bereketinizin artması, sizin parayı değerlendirmeniz e, bunları getirebilir. Güzellik ve estetik bakımından, e, tabii ki ben böyle retro Merkür varken çok riskli böyle e, estetik güzellikleri falan bakım işlemlerini tavsiye etmiyorum. Fakat zaten aura olarak ve dış görüntü olarak çok dikkat çekici e, bir hale getirir sizi Venüs. Siz daha, daha sosyal olursunuz, aşk konusunda daha şanslı olursunuz. Hak edişler bu anlamda da gelebilir size. Ve Venüs'ün Satürn'le güzel bir açı kuruyor olmasına bakın. Ee, önemli bir imza, önemli bir başlangıç. Tabii geçmişin bir yansıması gibi diyelim biz bu başlangıca. Kardeşinizden bir destek veya önemli bir kurumdan, kuruluştan bir haber bekliyorsunuz. O haberin gelmesi. İşte ne bileyim bir eğitimden, eğitim bitmesini ve işte mezun olmayı bekliyorum, mezun oldum. Ya da çok güzel bir eğitim bekliyorum. Ya da ben eğitim açacaktım, yarım bırakmıştım, yapamamıştım bir türlü. Bunlarla ilgili bakın çok güzel gelişmeler, destekler veya bakın bir yatırımınızın değerlenmesi. İşte arabamı satmak istiyordum, satamamıştım, satış olabilir. Ya da ne bileyim birinin bana borcu vardı, o para gelebilir. Yani böyle önemli, uzun vadeli, somut, başarılı bir durum söz konusu var burada. Veya işte çalışıyordum, deneme sürem bitti, işe alındım. Veya işte işsizim, haber bekliyorum, haber gelebilir, işe girebilirim. Veya işte kendi işimle ilgili şu kişiye bir soru sormuştum, desteğini bekliyordum, o destek gelebilir. Böyle bir durum. Ee, tabii Venüs'ün Jüpiter'le karşıt olması aslında tabii normalde her burç için farklı türde anlattım ama sizi güzel etkileyecek yine. Yani siz böyle önemli kararlar vereceksiniz. Çocuklarınızla alakalı, aşk hayatınızla alakalı, kendi hedefleriniz, idealleriniz, kendi e, finansal değerleriniz, kendi yapmak istedikleriniz, kendinizi göstereceğiniz alanlar, hobileriniz, hobilerinizden para kazanmak, tüm bu konulara dair kararlar aldırtacak sanki size bu karşıtlık. Yani diyeceksiniz ki evet ya artık bu kararı alıyorum, şundan para kazanabilirim.
Ee, Oğlak Burcu sever parayı. Ya da işte şu hobiye başlayabilirim. Bu bana iyi gelecek, bana değer katacak. Veya işte bu sosyal çevredeki bu insan bana destek oluyor. Yani o zaman ben de bu kararı alıyorum gibi konuları getirebilir olumlu anlamda. Ve yirmi iki Aralık itibariyle Güneş sizin burcunuza geçiyor. Doğum gününüz kutlu olsun. Benim de doğum günüm kutlu olsun. Ee, şimdi şöyle, tabii bu çok güzel bir süreç. Çünkü Güneş bir ay boyunca o e, do, şey yani hangi evinizi kesiyorsa Oğlak Burcu o ev konularını aydınlatacak, görünür hale getirecek. Sizin zamanınız başlıyor yirmi iki Aralık itibariyle. Dolayısıyla daha görünür olmak, daha aktif olmak, ön planda olmak, böyle bir kendinize gelmek. Çünkü on ikinci evden çıktığı için böyle bir şey olacaksınız. Kendime geldim. Yani kendime, ay özür dilerim. Kendimi daha iyi hissediyorum. Daha aktifim, hedeflerim var. E, hayata işte daha ciddi gözlerle bakıyorum, daha görünürüm, daha sosyalim diyeceğiniz, daha da parıldayacağınız bir süreç başlıyor yirmi iki Aralık itibariyle. Şimdi gelelim yeni ay ve dolunaya. on üç Aralık'ta Yay burcunda bir yeni ay gerçekleşecek. Tam sizin on ikinci evinizde. Tabii yeni ay, yeni kararlar, yeni adımlar, yeni başlangıçlarla alakalıdır. Ee, ve tabii yeni ay Merkür Retro olduğu için yepyeni bir karar yok aslında. Yepyeni bir başlangıç yok. Biraz daha geçmişten gelen, geçmişin bir yansıması, geçmişin bir sonucu dolayısıyla bir karar ve bir girişim var gibi gözüküyor. Şimdi on ikinci evinizde olduğu için ve aslında Kuzey Ay düğümünde güzel bir açısı var yeni ayın. Fakat Neptün'de bir karesi var. Fakat yine Merkür'ün sizin burcunuzda olan, durakta olan Merkür'le Jüpiter arasında da güzel trine bir açı var. Dolayısıyla bakın, sağlıkla ilgili önemli kararlar alabilirsiniz. Ee, belki bu biraz daha içsel kararlar. Yani diyebilirsiniz ki yani bu bana iyi gelmiyor, bunu bırakacağım. Bu düşünce şeklini bırakacağım. Veya işte bu düşmanlığı çok kafama takmayacağım. Ya da işte iş yerinde çok huzursuz oluyorum. Ee, ve bu beni etkiliyor sağlık anlamında, psikolojik anlamda. İşte bu yüzden bununla dair şöyle bir karar alıyorum dedirtirebilir. Veya bakın yurt dışı konuları e, veya içsel konular, bilinçaltı konuları veya kendi işiniz gücünüz varsa buna dair konularda da bazı kararlar aldırtırabilir. İşte eğitim vereceğim, eğitim alacağım ya da işte ne bileyim kafa tatili yapacağım veya tam tersi kendimi kapatıp işime yoğunlaşacağım, harekete geçeceğim gibi konularda kararlar aldırtırabilir ve fırsatlar geliyor. Gerçekten çok güzel fırsatlar geliyor. Böyle bakın sadece o Neptün karesi var ya, biraz böyle motivasyonunuzun düşmesi veya plansızlık biraz sizi yorabilir. Veya Merkür durakta olduğu için belki biraz böyle yavaşlamalar, engeller çıkabilir. Bu sizin motivasyonunuzu düşürmesin. Çünkü fırsatlar var aslında. Çok güzel fırsatlar geliyor.
Ya da e, bir evrak işi <laughs> ya da birisinin sizi bir hayal kırıklığına uğratması veya işte bir yasal bir işin, prosedür gerektiren bir konunun tam da istediğiniz gibi gitmemesi. Dur kızım dur. Poponu görüyorlar. <laughs> Söz konusu olabilir. Ama e, aslında hani bu çok tembel bir burç değilsiniz zaten. Hani böyle bir atalet derler ya, bir atalet geldi, bir yavaşlama geldi. İşte yapacaktım yapamadım. İşte giriş, girişim yapacaktım kalkışamadım falan gibi. Hani bir atalet. Ee, sadece o atalet konularına karşı belki biraz daha enerjinizi yükseltmek, fırsatlara karşı açık uyanık olmak, e, bu anlamda odağınızı oralara doğru götürmek iyi gelebilir size. Şimdi yirmi yedi Aralık'ta da sizin karşıt burcunuzda, Yengeç burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Allah, yanlış yaptım. Heh. Şimdi bu dolunayda bakın e, güzel, Jüpiter'in desteği var aslında bu dolunayda. Tabii dolunay neydi? Bitişler, sonlanmalar, arınmalar, e, bırakmalarla alakalıydı. Tabii bir de Ocak ayının aslında ilk e, haftasını etkileyecek bu dolunay ama yine de burada tabii bahsetmem gerekiyor. Şimdi dolunay önemli karşıt burcunuzda olduğu için. Fakat Jüpiter'in çok da desteği var. Şimdi burada bazılarınız evlilik kararı alabilir. Yani evet, mevcut bir ilişkim var, nişan kararı aldım, evlilik kararı aldım. Veya bazılarınıza bakın çocuk sahibi olmak, hamilelik, belki bununla ilgili bir gelişme bekliyorsunuz veya bunun kararını alacaksınız, kararsızdınız. Bununla ilgili bir karar almak veya hamilelik haberi almak. Çünkü Jüpiter beşinci evde böyle bir etki getirebilir. Düğümlerde tam dört on aksında. Hamilelik, çocuk haberleri veya çocuklarınız zaten var, böyle bir konunuz yok. Onlarla ilgili güzel bir gelişme, e, evliliğinizle ilgili güzel kararlar, ortaklaşa somut kararlar almak e, söz konusu olabilir. E, ve Venüs ile Neptün arasında güzel bir açı var. Fakat burada Merkür Retrosu Yay burcunda geriledi. Mars'la kavuştu, Neptün'e kare yaptı. Şimdi burada bakın işte arabanız vardır, eşyalarınız teknolojik falan var. Onların bozulması, e, işinizi, gücünüzü, rutininizi aksatması söz konusu ve bunlara dikkat etmek gerekiyor. E, bunun dışında fakat e, kaza, bela, dürtüsellik, dalgınlık, unutkanlık konularına karşı temkinli olmanız gerekiyor. Tüm bunların yanında da e, bir kişinin veya bir kişilerin yani gerçek yüzüyle karşılaşmak söz konusu olabilir bakın. Yani insanların gerçek yüzünü görebilirsiniz ve fakat bu sizi rahatlatacak. Yani çünkü iyi ki de görmüşüm. Yol yakınken belki de yolumu ayırdım. İyi oldu. Yol yakınken kendimi kurtardım, korudum. İyi oldu gibi. O yüzden bu da sizi çok üzmeyecek. Hayatınızı hakikaten yeniden yapılandırıyorsunuz. Özellikle de ilişkiler ve kendinizi göstereceğiniz alanlarda. Eğitim mi bu? İşinizi kurmak, işinizi büyütmek mi? İşe girmek mi? İşten çıkmak mı? Belki çok sıkıntılı bir iş sizin için. İşte bir eğitim almak mı kendiniz için? Taşınmakla ilgili konular aynı zamanda bakın gündeminizde olabilir. Belki ikna edemiyordunuz eşinizi, eşinizi ikna ettiniz, taşınacaksınız falan. Artık bilemiyorum, bir sürü olay olabilir.
Ve yakın çevrenizdeki kimselerin çok önemli desteğini alabilirsiniz bakın. Bu dolunayla beraber yani böyle fırsatlar var aslında. Sizi çok iyi hissettirecek böyle fırsat, mucizevi haberler, hayatınızı kökten değiştirecek mucizevi çok güzel haberler sanki geliyor sevgili Oğlak Burçları. Aralık ayı hepimize inşallah güzellikleri getirsin, sağlık getirsin, bolluk, bereket ve huzur getirsin ve en önemlisi de zaten evrende sonsuz şekilde bolluk var, bereket var, güzellik ve neşe var. E, peki biz buna ne kadar izin veriyoruz? Yani ben artık duamı ve niyetlerimi hepimiz için buna göre yapıyorum. E, tüm bu güzellikleri, bolluğu ve bereketi görebilmemiz için bize e, o idraki, o kalbimize o ilhamı, kalp gözünü, akıl gözünü versin Allah ve e, izin vermediğimiz olanlar varsa, bilinçaltımızdaki blokajlar varsa onları çözebilecek güç de versin, o fırsatları da versin. Hayatımızdaki önümüze çıkan fırsatları doğru değerlendirmeyi bize nasip etsin diyorum ve videomu da bu şekilde sonlandırıyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere, sevgiler.